Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çok nefis, yumurtasız harika bir dalyan köfte tarifi. Ramazan sofrasına da çok yakışacağını düşündüğüm nefis bir ana yemek. Sizlerin de denemesini çok isterim. Deneyip yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdi yapımına başlayalım. İlk önce şeyini yapalım. İç harcını karıştıralım, kıymalı harcını. Derin bir kaba yarım kilo kıyma, bir tane rendelediğimiz kuru soğan, baharatlar. Baharat olarak tuz, kimyon, kırmızı tatlı toz biber, ıslattığım ekmek içini bir tane yumurtaya ekledim ve elimizle özleşene kadar yoğuralım. Arkadaşlar, buradaki birinci püf noktası kıymanın çok güzel yoğrulması gerekiyor. Ne kadar güzel yoğurursak dalyan köftemiz de o kadar güzel olur ve çatlamasını engelleriz. Buradaki püf noktası dediğim gibi 7-8 dakika güzelce kıymalı harcımızı yoğurmak. Ben yaklaşık 7-8 dakika kadar kıymalı harcı yoğurdum. Ve kapağını kapatıp ikinci püf noktası olarak da 2 saat normal buzdolabına kaldırın, 2 saat dinlensin. 2 saat kıymamız dinlendikten sonra dolaptan çıkaralım. Bir tane yağlı kağıdı tezgaha serelim. Üzerine kıymamızı koyalım hepsini. Şöyle elimizi de koyduktan sonra hafif düzeltip bastıralım. Ben size detaylı bir şekilde nasıl yapıldığını göstereceğim. Gördüğünüz gibi bütün hepsini ben koydum ve şöyle elimle birazcık bastırayım. İsterseniz elinizle yayabilirsiniz ama elle her tarafı böyle düzgün olmuyor. İlk başta şöyle biraz bastırıp daha sonra ikinci yağlı kağıdı üzerine serip isterseniz oklavayla, isterseniz merdane yardımıyla şöyle hafif, ince, güzel bir rulo yapalım, yapalım. Güzel silindir şekli verelim. Gördüğünüz gibi çevirerek merdane ile açıyoruz. Zaten kolay bir şekilde açılıyor. Açtıktan sonra üzerindeki yağlı kağıdı çıkaralım.
Şimdi üçüncü püf noktası olarak da bir tane hamur kesme bıçağıyla kenarlarını düzleştirin arkadaşlar. Dört kenarını da fazla gelen yerleri düzgün bir şekilde keserek alın. Aldığımız kıymaları da zaten yine boşa götürmeyeceğiz. Ya köfte yaparsınız ya da yine böyle küçük bir dalyan köfte yapıp onu da yanında pişirebilirsiniz. Bu şekilde yaptığımızda dalyan köftemiz hem çok daha düzgün oluyor hem de çok daha pratik bir şekilde rulo yapılabiliyor. Ben bu kenardakileri de alayım. Gördüğünüz gibi bakın hepsini aldım kalan kıymaları. Ben üzerini kapatıp dolaba kaldıracağım şimdi. Önceden haşladığım bezelyeleri ve havuçları ortasına koyalım. İlk önce haşladığım havuçları koyuyorum. Bolca havuç koydum. Daha sonra haşladığım bezelyeleri de içine ekliyorum. Bol bol bezelye ve havuç içine koyabilirsiniz. Çok yakışıyor zaten. Ben bolca koyuyorum. Daha sonra kenarından başlayarak rulo yapmaya başlayalım. Bakın yağlı kağıt yardımıyla hafif içeri doğru elimizle bastırarak sıkı bir şekilde rulo yapalım. Rulo yaparken de hafif böyle çevirip tekrar elimizle bastırarak düzeltirsek çok güzel olur. Çok güzel bir rulo yapmış oluruz. Gördüğünüz gibi ben ters de yapıyorum. Tersinden de tekrardan ruloyu çevirerek, bastırarak düzeltiyorum. Buradaki püf noktasının başka bir püf noktası da ne kadar güzel rulo yaparsanız köfteniz hem çok güzel gözükür hem de çatlamasını da engellemiş oluruz. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde ruloyu yaptım. Şimdi açık kalan kenarlarını da içeriye bastırarak kapatalım. Öbür tarafını da aynı şekilde yapıyorum. Tekrardan şöyle bir yağlı kağıtla hafif düzeltelim yine rulomuzu. Hafif bastırarak.
Artık yeterli. Bir tane yumurta beyazını üzerine bolca sürelim arkadaşlar. Buradaki başka bir püf noktası da yumurta beyazını her yerlerine gelecek şekilde sürmek. Bu çok önemli bir püf noktası. Bunu sakın atlamayın. Daha sonra yağlı kağıdı tekrardan sıkı bir şekilde sarıp boş kalan tarafları da içeriye doğru bastırıp fırın tepsisine koyalım. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında 30 dakika pişmeye gönderelim. Fırında köftemiz pişerken biz de sosunu yapalım. Uygun bir tavaya biraz zeytinyağı alalım. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığına yakın tereyağını ekleyelim. Şöyle 2-3 dakika salçanın kokusu çıkana kadar kavuralım. Biraz salçanın kokusu çıksın. Bir yemek kaşığı ununu da ekleyip tekrardan unun kokusu çıkıncaya kadar da 1-2 dakika kadar kavuralım. Arkadaşlar buradaki unu koymamın sebebi çok sosun böyle kıvamlı bir sos olması için. Yarım kilo da domates sosunu ekledim. Şöyle bir karıştıralım. Tuz, kırmızı tatlı toz biber ve biraz da karabiber çekip koyuyorum ben. Çok yakışıyor bunlar. Tekrar şöyle bir karıştıralım. 2,5 su bardağına yakın suyunu da ekledim. Ve tekrar karıştıralım. İlk önce sosumuzun kaynamasını bekleyelim. Kaynadıktan sonra da zaten kısık ateşte bir 20-25 dakika daha pişireceğiz sosumuzu. 20-25 dakika piştiği vakit gerçekten çok lezzetli bir sos oluyor. Bakın kaynadı. Şimdi ocağı da orta dereceye aldım. Kapağını kapatıyorum ve 20 dakika pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık 20 dakika geçti arkadaşlar. Bakın şimdi sosu gösteriyorum son halini. Harika oldu. Şu an yeterli. Artık altını kapatabiliriz.
Fırından da köfteyi çıkarıyoruz, dalyan köfteyi. Yağlı kağıdı açalım arkadaşlar. Çok sıcak, dikkatli bir şekilde açalım. Kağıdı çıkarmamıza gerek yok. Tepsinin altında dursun. Üzerine hazırladığımız sostan 2 kepçe kadar şöyle her taraflarına gelecek şekilde dökelim. Yavaş yavaş güzel kızarması için. Ve tekrardan şimdi dalyan köftemizi tekrar fırına verelim ve 10 dakika kadar üzerinin kızarmasını bekleyelim. 10 dakika sonra gördüğünüz gibi nefis bir şekilde dalyan köftemizin üzeri de kızardı. Şimdi servis yapacağımız tabağın içine bolca sos koyalım. Dalyan köfteyi de içine koyalım. Gördüğünüz gibi dalyan köftemizde hiçbir çatlama yok. Çok güzel oldu. İki parmak genişliğinde dilimlere ayıralım. Dilimlere keselim ve şöyle size tam olarak göstermek istiyorum biraz böyle açarak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şahane bir yemek oldu. Gerçekten hani misafir sofrasına, Ramazan sofrasına çok yakışacak. Hem çok lezzetli hem de görünüşüyle de göz dolduracak harika bir yemek. Bolca üzerlerine de sos yapalım. Sos da harika oldu. Üzerine de birazcık maydanoz serpiştireyim. Bakın arkadaşlar şahane gözüküyor. Ve mis gibi kokuyor. Tahmin edersiniz. Şimdi servis nasıl yapılıyor onu da göstermek istiyorum. Bir tane servis tabağına sosunu koyalım. Ve dalyan köfteyi koyalım, bir veya iki tane. Yanına isterseniz patates püresi, isterseniz pirinç pilavıyla da servis yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi nefis yemeğimiz hazır. Bugün de bir tarifin daha sonuna geldik. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz takip etmeyi, beğenmeyi, videolarımı paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.